Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeni bir tane oyun buldum. Oo, çok sesi var oyunun ama size sesi gitmiyordu, doğru. Ee, bu taraflar böyle yürüme. Zıplama yapacağımız zaman iki tane tarafa basıyoruz. Yani hem sağa basıyoruz hem sola basıyoruz. Zıplıyoruz. Sonra sağ sağ üstünde tutuluyoruz. Sağ solunu bilmiyorum. Böyle falan oynuyoruz. Basit bir oyun. Benim rekorum otuz dokuz, yani kırk diyebiliriz. Hop. Bir de benim yeni bir tane amacım var. Şu oyunun sesini kısayım, kendi dediğimi bilmiyorum. Ee, ben kendime Poco X alacağım yani. Poco X altı alacağım. Bundan sonra P U B G videolarım daha kaliteli gelecek. Onu söylemek istedim. Toplam yirmi üç bin lira toplamam lazım. Çabucak toplarım. Büyük ihtimal iki yılım alır. Geberdim. Büyük ihtimal iki yılımı falan alır diye düşünüyorum. Sizin de duanız önemli. Dua edin. Her gün alalım. Hem P U B G videosu çekerim Poco'yla. İnşallah yapabilirsem ama. Tutunamadım. Allah'ım ben niye bıraktım? Bazen bir şarkı, bazen de görsün de anlatmam zaten. Şu rekorumu geçene kadar devam edeceğim. Rekorumu geçtiğim zaman benim için bitmiştir. Hop. Tutamıyorum. Uy. Bismillah. Uf. Ah, yanlış tuttum. Efendim abu. Ay düşüyordum. Az önce yanlışlıkla bıraktım, sonra geri tuttum bir anda. Kalbime indi, dur. Oo, tuttum onu. Şu tarafa gidersek. Tamam, ben buradan zıplarım.
Uf, son anda tuttum. Hayır! Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Ama ne yaptım? Allah'ım delireceğim ya. Bir de böyle dört saat bekletiyor ya, o çok sıkıcı oluyor. Büyük ihtimal yarın P U B G videosu atacağım. Bu yedek video olacak yani. İki gün sonra bu videoyu göreceksiniz. Şş, düşünce dur. Hemen hesaplamamızı yapalım. Bugünlerden yirmi yedi. Siz ayın yirmi dokuzunda bu videoyu göreceksiniz. yirmi sekizinde de P U B G gelecek. Hayır. Uzun zamandır bayağı bir video attım ha. Kanalı en son salmıştım yani. Bilmiyorum, birkaç aydır yani bir yıldır falan video atmıyordum en son kanala. Bir yıldır dedim, bir aydır falan video atmıyordum. Salmıştım kanalı iyice. Hatta kapatma kararı falan almıştım. Topluluklarıma girerek bakabilirsiniz kaç ay olduğunu kapatma kararı aldığımın. Merak ediyorsanız. Ee, ondan beri yani video atmıyordum. Ondan beri dediğim bu atalı bayağı olmuştu. İşte. Oy! Oh my pussy damn! Geberiyordum. Tersten deneyelim. Son anda umut dokunuşuyla. Uf. Çok tehlikeli bir şey deneyeceğim. Hayır! Kendimi yukarı atmaktan amacım. Öyle bir tane oyunda şey vardı da kendi yukarı atabiliyordum. Ama bu. Bir seni dahi seviyorum. Anan. Uy! Uf, Sigma boyum ya. Hı hı. Aferin. No no.
Hayır değil. yirmi metre gitmişiz. dokuz metre yok. on dokuz metre daha gitseydim. Yapıyorduk bu işi. Hoppa. Uf. Uf. Bu oyunda şey öğreniyorsun. Sabırlı olmayı ve hiç pes etmemeyi öğreniyorsun. Gördüğünüz gibi sonda pes edip dokunmasaydım düşüyordum. Oğlum geçemedim. Aa. Bismillah. Şöyle biraz daha şeyden kavramam lazım. Şöyle sine kavradım. Tuttum buraya bismillah. Ay düşüyorum zannettim. Öyle bir döndüm ki. Düşüyormuş gibi oldum. Ah tutamadım. Uf, tutamadım. Hayır ya. Tam arasına denk geldi. yirmi dört metre mi? Delireceğim. Ben buranın zirvesine gelene kadar o. Allah'ım. Bu son deneyişim, eğer olmazsa, kıramazsam büyük ihtimal videoyu kapatacağım. Ya büyük ihtimal dedim, yüzde doksan dokuz kapatacağım. O yüzde birlik şans da yani bilmiyorum. Hmm. Hoppa. Hop. Ananı. Ya yapma. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bay bay.